Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boss savaşı biletsiz bir şekilde nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi istediğiniz karakteri alıyorsunuz. Ben Jessie aldım. Sonra işte biletiniz yoksa, ama benim biletim olduğu için ben hemen biletleri bitirip geleceğim. Sonra devam edeceğim arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bir biletim kaldı. Onu da sizinle harcamak istiyorum. O yüzden bir bileti de siz izlerken oynayacağım. <clears throat> Hadi başlayalım. Hemen arkadaşlar sizin için çılgın şeyine geldik. Neydi? Çılgın yerine geldik. Şimdi bu son maçım zaten. Sonra size hileyi göstereceğim. <clears throat> Bakın arkadaşlar, çılgınlıkta böyle boss orada ne diyeyim yani, arkasında şeyler bırakıyor, yükler bırakıyor. O yükleri alıyoruz. Ama öldüm işte. Bakın orada gördüğünüz gibi yükler bırakıyor boss. Onu aldıkça işte daha da güçlendiğimiz için oynayabilirsiniz. Şimdi ölmemek arkadaşlar elde değil. 8 bütün yerinde. Arkadaşlar sesim çıkmıyor olabilir. Arkadaşlar sesim çıkmıyor olabilir çünkü hastayım.
O yüzden yani şey azıcık anlayın ya. Olay 8 bite bağlı. Zaten zamanımız kalırsa 8 bit ölmezse size çıldırma seviyesini de göstereceğim. Ya da hileyi yaparken, yani taktiği yaparken de gösterebilirim diyeceğim. Heh, tamam. 10 saniye sonra çıldırdı arkadaşlar. Şey mermileri böyle değil. Çok hiç mesafe bırakmadan bir atıyor. Aha. Bakın. Şey gördüm ya. Gördüm, böyle bir şey var. Hadi 8 bit. Aha. Hop. Of. Boş ver. Ya boş verin. İyi bir taktik yapacağız şimdi. Onunla belki birinci oluruz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Taktiği araştırdım ama taktiğin olma süreci biraz az. Yani %1, %45 gibi. %50 aynen. Şimdi burada savaş topuna gidiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Olmadı. Olmadı. Bir dakika. Olmuyor ya. Bir dakika. Allah Allah. Dükkan da yok ki arkadaşlar. Dükkana git, dükkana git diyorlar. <coughs> Dükkan da yok. <coughs> Allah Allah. Burada oynaya basabiliyoruz. Ama burada olmuyor.
Allah Allah. <coughs> Boş verin arkadaşlar. Bugün iyi vakit geçirdik. Of, neye girdim ya. İyi vakit geçirdik. <clears throat> İyi bir gün, iyi bir video olduğuna eminim. İnşallah da olmuştur. <clears throat> 10.000 like gelirse, 10.000 like, yeni karakterimle çektiğim bir video olacak. Yeni karakterimle birinci olmaya çalışıyorum. <clears throat> İşte onu çekeceğim. 10.000 like gelirse. Yorum yapabilirsiniz. Yorumunuzu beğeneceğim. Bütün yorum yapanlara. Şu maçı bitirdikten sonra şey olmasın. Maçı bitirelim de. Hop. Bir gol attık. Kaldı bir gol. İşte abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Kanalıma. Like atmadıysanız like atın. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hemen şöyle atalım. Hadi ya. <clears throat> Bu da öylesine bir maç oldu. İyi bir maç. Şuradan şunu ben alayım. Poco bırakma topu. Adamsın. Hemen şunu bırakayım. Gel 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 gel. Oba. Arkadaşlar unuttuysanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.